Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizler için bugün yine çok güzel mekik oyasına benzeyen çok güzel bir model çıkarttım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelime geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen ip numaralarımızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Leylak markası 766 numara. Bu da turuncu bir ipimiz 244. Altın Başak 375 numara. Tığımda 21 numara. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok kibar bir model oldu. Yapılışı da çok kolay. İğne oyası ve mekik oyası bilmeyen hanımlar için bu şekilde de yapabilirsiniz. Gerçekten duruşu da çok güzel oldu. Çok kibar oldu. Modelimize geçmeden önce hemen şunu da belirtmek istiyorum hanımlar. Ben 4 numara örgü şişiyi kullandım. Bu kiprikleri uygularken tığımın hemen böyle saplı bir tığ da denedim. Kipriklerin boyutu için. Bununla çok küçük oldu. Yani aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Bununla denemeyin. Hiç olmuyor hanımlar. Gerçekten meyve suyu pipetiyle de denedim. Bununla da çok büyük düşüyor. O yüzden 4 numara şişle denedim. Gerçekten sonuç bu şekilde, gördüğünüz gibi harika oldu. Ben her ikisini de denediğim için o yüzden belirtmek istedim. Aklınızda olsun. 4 numara şiş de boyu çok güzel oldu. Şimdi hemen yapılışına da geçelim. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. İlmeğimi yaptım. Tığımı 3 kez doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2, son 2 ilmeğim kala Bunların ikisini toplamıyorum. Yine 3 kez tığımı doluyorum. Aynı tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Son 3 ilmeğim kaldı. Bunu da üçünü bir topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen bu yapmış olduğum ikili trabzanın altından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı yine 3 kez doluyorum. Bir tığ batısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2, pardon hanımlar, son 2 ilmeğimi toplamıyorum. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Hemen ben tekrar modelime dönüyorum. 5 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzan altından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı 3 kez doladım. Bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2. Son 2 ilmeğim kala bırakıyorum. Yine 3 kez doladım. Aynı tığ batısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Son 3 ilmeğim kaldı. Üçünü de bir topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, trabzanın ikisini bir topladım. Ara mesafesinde bu şekilde 3 tane bırakıyorum hanımlar. Hemen buradaki kiprikli yerimizin altını da 8 zincir çekeceğim. 4 zincir çektim. Tığımı yine 3 kez doluyorum. Bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Tığımı yine 3 kez doladım. Aynı tığ batısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Son 3 ilmeğim kala bunların hepsini bir topladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yine aynı ikili trabzanın altından kapattım. Araya 4 zincir. Yine tığımı 3 kez doladım. İkinci tığ batısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 ilmeğim kaldı. 3 kez doladım. Yine aynı tığ batısının içinden girerek 3, 4 defa da çıkıyorum. Son 3 ilmeğim kalıyor. Üçünü de bir topladım. Buraya da 5 zincir yine kapattım.
1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı 3 kez doladım. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 ilmeğim kaldı. Yine 3 kez doladım. Aynı yerden girdim. 2, 3, 4 kez çıktım. Son 3 ilmeğim kaldı. Hepsini bir topladım. 5 zincir, yine trabzan ikisini bir topluyorum. 4 zincir çektim. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Yine hemen şuraya tekrar trabzanlarımı yapayım. Çiçek kısmına geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkisini bir topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine tığımızı 3 defa dolayıp bu şekilde devam ediyoruz. Bu çiçek kısımlarının altını 8 zincir çekiyorum. Diğerlerinde 5 zincir çekiyorum. Buradaki ara mesafesinde kendiniz ayarlayabilirsiniz hanımlar. Gerçekten çok güzel. Aynı bayram şekeri gibi oldu. Bunu daha da çoğaltıp renklerini yapabilirsiniz. Şimdi krem renkli ipimizle devam edelim. Ben model olarak çıkarttığım için bir de hanımlar şunu belirteyim. İpimizi, bu kipriklerimiz kıvrışma yapmasın diye şu şekilde esnetiyorum ipimi. İlmeğimi yaptım. Bir zincir daha çekiyorum. Şimdi buradaki yapmış olduğum 8 zincirimin içinden hemen köşesinden, en köşesinden ilmeğimi sabitliyorum. Ortaya gelmesin hanımlar, dikkat edin. Daha sonra böyle en dibe kaydıramıyoruz. Sıkıntı oluyor. En başta başlarken bu şekilde başlayın. Şimdi bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen şişimi alıyorum. Şişime taktım.
Yine zincirimin içinden girdim. 1 2 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şişime taktım. 1 2 zincir çektim. Şişime taktım. 3 oldu. 4 5 6 7. Yine arada bir esnetiyorum ipimi. 7 oldu. Şimdi 8 yanlış yerden batmışım hanımlar. Hemen düzeltelim. Böyle sıkı sıkı yaparsanız dip kısmı da bollaşmaz. 10 tane yaptım. Şimdi yine yuvadan giriyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Hemen burada ipimi kestim. Şişimden çıkarttım. Şu şekilde düzeltiyorum. Böyle kenarlarını her birini ayırıyorum. Şu şekilde tutup kipriklerimizi de bu şekilde içinden tığla tekrar geçiyorum.
Bazı ipliklerde hanımlar kıvrışma olabiliyor. Hangi iple yapmak istiyorsanız kıvrışmayan ipi, kıvrışmayan bir iple de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ama böyle kiprikli oyalarda iplerinizi esnetin. Ben hemen iplerimi de temizliyorum. Hemen çakmakla şöyle kenarlarından tutalım hanımlar. Yaptığımız kiprikleri yakmayalım. Şöyle hemen dikkatli bir şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel bir kiprik oldu. Ütüledikten sonra da kalıp gibi oluyor. Gerçekten çok güzel. Yapılışı da kolay. Şu şekilde. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Sizlere de kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.